bir milyon nüfusa sahip, Türkiye'nin en aktif aşireti Ertoşi aşireti hakkında bilinmeyenler. Ertoşi aşireti, Orta Doğu'nun güneydoğusunda, özellikle Hakkari, Van, Batman, Şırnak, Ağrı, Duhok, Zaho gibi şehirlerde yerleşik olan kalabalık bir Kürt aşiretlerinden biridir. Aşiretin tarihine ve kökenlerine dair net bir kaynak olmamakla birlikte, bazı anlatılara göre aşiretin kökenleri çok eski dönemlere dayanmaktadır. Bize destek olmak için Derin Detay YouTube kanalımıza abone olmayı, video beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Ertoşi aşiretinin kökenleri hakkında çeşitli teoriler bulunmaktadır. Bazı kaynaklara göre aşiretin kökenleri Sümerler ve Asurlular dönemine kadar uzanmaktadır. Bu teorilere göre aşiret köken olarak Mezopotamya'nın eski medeniyetlerine dayanmaktadır. İskender Ertuş, Ertoşi aşiretinin lideridir. Babasının vefatı üzerine bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında aşiretin başına geçmiştir. İskender Ertuş, aşiretin liderliği görevini yürütmektedir. Aşiretler genellikle kendi topraklarına ve köylerine bağlılık gösterir. Ertoşi aşireti de bu anlamda belirli bölgelerde yoğunlaşmıştır. Her ne kadar tam bir liste vermek zor olsa da, aşiretin bazı önemli yerleşim bölgeleri şunlardır. Hakkari, Ertoşi aşiretinin en önemli yerleşim bölgelerinden biri Hakkari'dir. Hakkari, aşiretin tarihi ve kültürel mirası için büyük bir öneme sahiptir. Ma, Ertoşi aşireti üyeleri Van bölgesinde de yoğun bir şekilde yerleşik yaşamaktadır. Van Gölü'nün çevresindeki köylerde aşiret üyeleri bulunmaktadır. Batman, Batman, Ertoşi aşiretinin yerleşim alanlarından bir diğeridir. Bu bölgedeki köylerde aşiret üyeleri yaşamaktadır. Şırnak, Şırnak, aşiretin yerleşim bölgelerinden biridir. Şırnak ilindeki bazı köylerde Ertoşi aşireti üyeleri yaşamaktadır. Ağrı, Ertoşi aşiretinin ayrıca Ağrı bölgesinde de yerleşim alanları bulunmaktadır. Bu bölgelerde aşiret üyeleri tarım, hayvancılık ve diğer faaliyetlerle uğraşmaktadır. Duhok ve Zaho, aşiretin yerleşim alanları arasında Irak'ın Duhok ve Zaho bölgeleri de yer almaktadır. Bu bölgelerde Ertoşi aşireti üyeleri bulunmaktadır. Ertoşi aşiretinin beş yüz bin ile bir milyon arasında bir nüfusa sahip olduğu düşünülmektedir. Bu tahmin, aşiretin yoğun olduğu bölgelerdeki yerleşim alanları, aile büyüklükleri ve aşiret üyelerinin çeşitli kaynaklardan edinilen bilgilerine dayanmaktadır. Ertoşi aşireti, diğer birçok aşiret gibi alt kollara ayrılmış bir yapıya sahiptir.
Aşiretin ileri gelenlerinin anlatımlarına göre, Ertoşi aşireti on dört aşiretin bir araya gelmesiyle oluşan iki ana kanattan oluşmaktadır: Ertuşiler, Menkan ve Hacımendan. Hacımendan kolu, Alan, Zdinan, Celilan, Majiştan, Mametpiran aşiretlerinden oluştururken, Menkan kolu ise Şidan, Şerefan, Gektan, Mamuran, Virki, Ceşiri, Hacan, Mamedan, Zıdik aşiretlerinden oluşmaktadır. Bu alt kollar, aşiretin içindeki aile ve soy bağlarına dayanmaktadır. Her bir alt kolda, aşiret üyeleri ortak bir soyadı veya aşiret adıyla tanınır ve birlikte hareket ederler. Aşiretlerin alt kollara ayrılması, toplumsal yapıdaki organizasyonu ve güç ilişkilerini etkiler. Liderlik pozisyonları genellikle aşiretin ileri gelenlerine veya büyük ailelere aittir. Bu liderler, aşiretin yönetiminde söz sahibi olan ve kararları veren kişilerdir. Aşiretin toplumsal yapısı, liderlerin otoritesi ve aile bağları üzerine inşa edilmiştir. Alt kollar, aşiretin içinde dayanışma ve yardımlaşma ağlarının oluşmasına katkıda bulunur. Aşiret üyeleri arasında, aynı alt kol mensupları arasında daha güçlü bir bağ ve aidiyet hissi olabilir. Bu da aşiretin içindeki ilişkileri ve toplumsal düzeni şekillendiren önemli faktörlerden biridir. Ancak alt kolların varlığı, zaman zaman aşiret içinde rekabet, çekişme veya anlaşmazlıklara yol açabilir. Alt kollar arasında farklılıklar, liderlik mücadeleleri veya kaynak paylaşımı gibi konularda çatışmalara neden olabilir. Ertoşi aşiretinin yönetim anlayışı, genellikle beyler, ağalar ve liderlik üzerine kuruludur. Aşiretin yönetiminde etkili olan bu sınıflar, liderlik rollerini üstlenir ve aşiretin kararlarını ve yönetimini belirler. Beyler, aşiretin en üstünde bulunan yönetici sınıfıdır. Bu liderler, genellikle büyük ailelere veya soydan gelen kişilere aittir. Beyler, aşiretin politik, askeri ve ekonomik gücünü elinde bulundurur ve aşiretin iç işlerini yönetir. Kararlarının aşiret üyeleri üzerinde büyük bir etkisi vardır ve aşiretin yönetiminde son söz sahibi olarak görülürler. Ağalar, aşiretin diğer bir önemli yönetici sınıfını temsil eder. Bu kişiler, beylerin altında yer alır ve aşiretin günlük işlerinin yürütülmesi ve yönetimiyle ilgilenirler. Ağalar, aşiretin liderlik sınıfının bir parçası olarak saygı görürler ve beylerin emirlerini yerine getirirler. Aşiretin içindeki ilişkileri düzenler ve aşiret üyeleri arasında çıkan anlaşmazlıkların çözümünde arabuluculuk yaparlar. Liderlik pozisyonları, genellikle aşiret içinde etkili olan büyük ailelerin elinde bulunur.
Bu liderler, aşiretin otoritesini ve gücünü temsil ederler. Kararları ve yönetimi belirleyen kişiler olarak kabul edilirler. Liderlik, soydan gelen bir pozisyon olabilir veya aşiret üyelerinin saygısını kazanarak elde edilebilir. Ertoşi aşiretinin yönetim anlayışı genellikle otoriter bir yapıya sahiptir. Beyler ve ağalar, güçlerini otorite ve baskı üzerine kurarlar. Aşiret üyeleri, liderlere saygı göstermekte ve onların kararlarına uymakta önemli bir rol oynarlar. Ancak, belirtmek gerekir ki bu yönetim anlayışı, feodal dönemdeki klasik ağa, bey ve aşiret ilişkilerini yansıtmaktadır. Günümüzde toplumsal değişimler ve modernleşme süreciyle birlikte aşiretlerin yönetim anlayışında da evrimler yaşanmaktadır. Siyasi ve hukuki yapılar, aşiretlerin iç işleyişine etki etmekte ve liderlik biçimlerinde farklılıklar ortaya çıkabilmektedir. Ertoşi aşiretinin önemli simalarından biri Şekir Ava'dır. Şekir Ava, Grajiyan aşiretinden Teteryan ailesinin soyundan gelmektedir ve uzun yıllar Ertoşi aşiretinde liderlik yapmıştır. Şekir Ava, aşiretin içinde saygın bir konuma sahip olan bir lider olarak tanınır. Liderlik yetenekleri, kararlılığı ve cesaretiyle aşiretin yönetiminde etkili olmuştur. Aşiret üyeleri tarafından büyük bir saygıyla karşılanan Şekir Ava, aşiretin çıkarlarını koruma ve toplumsal düzeni sağlama amacıyla faaliyet göstermiştir. Şekir Aka'nın liderlik döneminde aşiret içinde dayanışma ve birlik sağlanmış, dış tehditlere karşı direnç gösterilmiştir. Aşiret üyeleri, Şekir Aka'nın liderliği altında toplanmış ve aşiretin gücünü birleştirerek ortak hedeflere ulaşmışlardır. Öte yandan, Şekir Aka'nın liderliği sadece Ertoşi aşireti içinde değil, aynı zamanda Kürt tarihinde de önemli bir iz bırakmıştır. Şekir Aka'nın liderlik dönemi, aşiretin siyasi, sosyal ve kültürel anlamda güçlü bir rol oynamasına katkıda bulunmuştur. Ertoşi aşireti ve diğer aşiretlerin güncel durumu, kapitalist üretim biçimlerinin etkisiyle değişime uğramıştır. Kapitalist üretim biçimleri, toplumların ekonomik yapısını ve sosyal ilişkilerini dönüştürmüştür. Bu dönüşüm, aşiretlerin de yaşadığı değişimlerin bir parçasıdır. Günümüzde aşiretlerin toplumsal, ekonomik ve siyasi yapısı karmaşık bir hal almıştır. Aşiretlerin yönetim anlayışı ve örgütlenme biçimleri, modernleşme süreci ve siyasi yapıdaki değişimlerle etkilenmiştir. Aşiret üyeleri, ekonomik ve siyasi güç elde etmek için çeşitli örgütlenme yollarına başvurmuşlardır. Bunun sonucunda birçok aşiret üyesi farklı siyasi partilerde aktif rol oynamakta ve siyasi ekonomik güç ve çıkarlarını korumak için örgütlenmektedirler.
Aşiretlerin ekonomik yapısı da değişim göstermiştir. Geleneksel tarım ve hayvancılık faaliyetlerine ek olarak aşiret üyeleri farklı sektörlerde faaliyet göstermekte ve ticaret, sanayi, hizmet sektörü gibi alanlarda iş yapmaktadır. Kapitalist üretim biçimleri, aşiretlerin ekonomik faaliyetlerini etkilemiş ve yeni ekonomik fırsatlar sunmuştur. Ancak aşiretlerin toplumsal yapısı hala aile ve soy bağlarına dayalıdır. Aşiret üyeleri, aidiyet hissi ve dayanışma içinde bir arada olma eğilimindedir. Aşiret liderleri ve etkili aileler, hala aşiretin yönetiminde belirleyici bir rol oynamaktadır. Günümüzde aşiretlerin toplumsal, siyasi ve ekonomik yapılarına ilişkin çeşitli faktörler etkili olmaktadır. Bunlar arasında devlet politikaları, modern hukuki yapılar, kültürel değişimler ve iletişim teknolojileri gibi unsurlar yer almaktadır. Ertoşi aşireti ve diğer aşiretler, feodal toplumun bir parçası olarak kabul edilebilir. Feodalizm, Orta Çağ Avrupa'sında yaygın olan bir toplumsal, ekonomik ve siyasi sistemdir. Bu sistemde toplum sınıflara ayrılmıştır ve güçlü bir merkezi otoriteye dayalı hiyerarşik ilişkiler mevcuttur. Aşiretler genellikle feodal toplumun içinde yer alır ve kendi içlerinde bir sınıf yapısına sahiptir. Bu sınıf yapısı, liderler, ağalar, beyler ve aşiret üyeleri arasındaki farklı rolleri ve ayrıcalıkları ifade eder. Liderler ve yönetici sınıf, siyasi, askeri ve ekonomik güce sahiptir ve aşiretin kararlarını belirlerken, aşiret üyeleri ise bu liderlere tabidir. Siyaset, aşiretlerde liderlerin ve yönetici sınıfın etkili olduğu bir alandır. Liderler, aşiretin iç ve dış ilişkilerini düzenler, kararlar alır ve aşiretin çıkarlarını korur. Bu siyasi yapı, liderlerin otoritesi ve liderlik pozisyonlarının soydan gelme veya saygınlık kazanma yoluyla elde edilmesiyle şekillenir. Ekonomi, feodal toplumun önemli bir unsuru olup aşiretler içinde belirleyici bir faktördür. Aşiretler genellikle tarım, hayvancılık ve ticaretle uğraşır. Toprağa dayalı bir ekonomik yapıya sahip olan aşiretler, toprak sahipliği ve kaynak paylaşımı gibi konularda önemli bir rol oynarlar. Bu ekonomik faaliyetler aşiretin içindeki sınıf farklılıklarını ve kaynak dağılımını etkileyebilir.